Haberin kuzeye açılan kapısı TV 55'e hoş geldiniz. Bizi YouTube'un yanı sıra sosyal medya hesaplarımızdan ve zamanmekanmakinesi.com haber sitesinden takip edebilirsiniz. Ayrıca YouTube'un sağladığı katıl özelliğini kullanarak kanalımızı destekleyebilir ve yayınlarımıza erken ulaşım hakkı elde edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz.
Evet, başladık herhalde. Değerli izleyiciler, TV 55 ekranlarına hoş geldiniz. 22 Ekim 2024 günlerden salı, saatlerden 21.10. Efendim Özcan Purde üstadımla birlikteyim.
Sağ olun.
Özcan Pürdeoğlu üstad deyince bozuluyordu abi.
Evet.
Bana dedi ki üstad deme kardeşim falan yaptı bana bir iki program.
<laughs>
Bir iki program sonra dedi ki ya dedi benim de hoşuma gidiyor, sen üstada devam et.
Eyvallah. <laughs> Özcan hocama da selam olsun buradan. Özledim kendini. Bir akşam bir konferans yayın yapalım inşallah.
İnşallah, inşallah internetin el verdiği ölçüde. Ben de şimdi diyorum ki Özcan Purde üstadıma yayınımıza hoş geldiniz.
Eyvallah. Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Güler yüzün solmasın inşallah. İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan, Türkiye Cumhuriyeti'nin kalbi Samsun'a selamlar, sevgiler. Hocam konumuz TFF 1. Lig. Süper Lig'den daha heyecanlı geçen bir ligden bahsediyoruz.
Evet.
Tabii her hafta üzerine koydukça heyecan dozu artıyor. İşte bu haftada bütün sonuçlar Kocaelispor'a yaradı. Alttaki bütün takımlar puan kaybetti. Erzurum berabere, Karagümrük, işte bir Bandırma'nın yaklaştığını görüyoruz. Iğdır'da kazanınca birkaç basamak yukarı çıktı ve aradaki, yani Kocaeli'nden sonraki sıralamada en aşağıki playoff potasındaki takımla aralarında bir puan fark var. Düşme potasındaki takımlarla arasında 5 puan fark oluşmuş durumda. Böyle heyecanlı, zevkli, kaliteli, merak uyandıran her şeyden evvel bir lig izliyoruz. Tabii bu hafta iki deplasman takımının galip geldiğini gördük. Ankara Gücü ve Urfa Spor. Böyle ben hocam küçük bir girizgah yaptım. Sen müsaade edersen.
Buyurun tabii.
Eyvallah.
Şimdi ben de tamamlayayım müsaadenle. Süper Lig'de Galatasaray...
Ben sözümü bitirmedim. Müsaade, şunun bir iki sözüm daha var.
Tabii. Özür dilerim. Buyurun.
Estağfurullah. Ankara Gücü ve Urfa'nın galip geldiğini gördük ki Ankara Gücü galip geldiği maçı kendi sahasında oynadı. Böyle yani enteresan bir ligimiz var bizim bir açıdan baktığın zaman. Çünkü Malatya sahasında oynayamadığı için maçı Ankara'da oynandı. Tabii 23 golün atıldığını gördük. 10 golü deplasman takımları atmış. Golsüz biten tek maç, aslında gol olması gereken bir maç. Golcü oyuncuların bulunduğu iki takım Pendik ve Erzurumspor maçında Gol sesi çıkmadı. Bence bu haftanın sürpriziydi. Kocaeli'nin farkı açmaya başladığını söz etmiştik. İşte en yakın rakibi Erzurum'la puan farkını üçüncü takımla Karagümrük'te puan farkını 4'e, Erzurum'la 3'e çıkarttı. Bütün takımlar ben bu hafta Kocaeli Sporluyum demiş ve ona çalışmış. Öyle bir hafta yaşadık. Tabii bir sürpriz de Pendik hocası Osman Özköylü'nün takımdan ayrılması oldu. Sabredilmeyeceği belliydi. Tekrar bir deneme yaptı Osman Hoca ama o şampiyon olduğu seneki havayı yakalayamadı ve ligin 9. haftası tahmin ediyorum geride kaldı. Ligin 9. haftası geride kaldığında en az gol yiyen takımın Erzurumspor 6 golle, en çok gol atan takımın da Erokspor 17 golle olduğunu görüyoruz.
Evet, gerçekten ilginç istatistikler. Süper Lig'le karşılaştırmak anlamında ve sizin söylediklerinizi tamamlamak anlamında söylüyorum. Süper Lig'de biliyorsunuz Galatasaray'ın 25 puanı var. Yani ve arkasından gelen takımlarda işte 20 puanın üzerinde işte hemen 20 puan hemen altında takımlar var.
Evet.
Ondan sonra bir şey açılıyor, şöyle bir marj açılıyor geriye doğru.
Bakın, evet, evet.
Ama TFF 1. Lig'de o marj işte bu hafta biraz Kocaeli Spor'un, hani Kocaeli Spor şeyin Galatasaray'ı mı diyeceğim ama hani
Yani benzetmen kötü değil.
yani ama henüz erken. Yani 19 puan nerede, 25 puan nerede? Oynadıkları maç sayıları 9-2.
Tabii, tabii.
Ama gene de şu var.
Ona şöyle, hocam şöyle, ona kadro gücü olarak değil de yakaladığı istikrar olarak bakabiliriz.
Doğru. Yani skorlara da çok yansıdığı söylenemez. 1-0'lık galibiyetler hani tamam önemli galibiyet. Neticede yarım sıfıra da 3 puan veriyorlar ama Galatasaray'ın malum hani Galatasaray dolu dizgin gidiyor.
Eyvallah.
Kadro kaliteleri falan filan ya bu henüz biraz erken yorum olur. Kendi söylediğimi biraz tahsis etmek için söylüyorum.
Çok doğru.
Ama şöyle bir şey var. Bu hafta herkes Kocaeli Spor'a çalıştı. Teşhisin çok doğru. O işte 3 puanlık farka yol açtı. Ondan sonraki arkaya doğru olan takımların bakıyorsun Erzurumspor 16 puanda. Bakıyorum ta ligin dibi işte Şanlıurfa Spor 13. sırada. 2 ile 13'ü söylüyorum. O da 13 puanda bir maç var arada.
Hocam onu yaratan da birebir rakibi olan Ümraniye Spor'u yenmesi Kocaeli Spor'un. Yani tabii maçı Ümraniye kazansa Ümraniye 17, Kocaeli 16 olacak.
Tabii. Farktan geliyor.
Tamamen işler Arap saçına dönecek ama Kocaeli'nin kazanmasıyla işte Kocaeli bu hafta çok önemli bir Ankara Gücü maçına gidiyor. Oradaki kendine bir skor opsiyonu kazanmış oldu. Yani iki maçı birden oynamış oldu. Yani birleşik bir maç oynamış oldu. Yani Ankara Gücü maçı zorlu bir maç. Her skorun çıkabileceği bir karşılaşma. Ama Kocaeli oraya liderliğin verdiği bir güvenle gidecek.
Tabii Ankaragücü o maça şimdi belki açtın konuyu, konuşmakta yarar var. Ankaragücü için de dönüm maçı olabilir. Yani kırılma maçı, sezonun kırılma maçı olabilir. Kazanırsa başka türlü olur, yenilirse başka türlü olur.
Tabii kesin yani Ankaragücü'nün de 13 puan olduğunu görüyoruz ama tabii Ankaragücü'nün Yeni Malatya'yı 3-0'lık gibi bir skorla yenmesi gündem oluşturacak bir şey değil. Yani Yeni Malatya takımının gücü belli, oynadığı oyun belli, kadro yapılanması belli, yaşadıkları belli.
Değil.
Sahada oynadığı futbolun da ne kadar yetersiz olduğunu Ankaragücü maçına gelince konuşuruz. Ankaragücü bu maça aldanmamalı bence. Çünkü Kocaeli ile Ankaragücü Yeni Malatya arasında çok büyük farklılıklar var ve Kocaeli bu sene farklı bir coşku yaşıyor.
Evet. Şimdi hocam istersen başlayalım Kocaeli Ümraniye karşılaşmasının yorumuyla.
Tabii.
Kocaelispor tek kurşun attı penaltıdan. Ama hani aslında çok kurşun attı da bir tanesi girdi. Hani öyle <laughs> diyelim.
Evet, doğru. Çok doğru. Çok doğru.
Oğulcan'ın attığı penaltı golüyle gelen bir 3 puan var. Ümraniyespor'un da hani kadrosu şey değil, öyle hani yabana atılır bir takım değil. Önemli bir galibiyet. Kocaelispor bir anlamda komşusunu da yenmiş oldu. Hani Ümraniye'ye yakın Kocaeli'ye.
Tabii. Çok yakın. Bir nefeste gidersin.
Evet. Bir minibüs mesafe var arada.
O kadar. Fazla yok. Fazla yok.
Nasıl buldun hocam Kocaelispor'u ve Ümraniyespor'u?
Şimdi istatistiklere baktığımız zaman Kocaelispor'un maçı ne kadar hak ettiğini net şekilde görebiliyoruz. Sen kurşun dedin ama ben isabetli şut diyeyim. Rakibe isabetli şut bile attırmamış Kocaeli takımı. Yani Ümraniye takımı da ligin en çok gol atan takımıydı maçlara çıkılırken bu hafta. Erokspor 2 gol atınca bu hafta en çok gol atan takım hüviyetini kazandı. Ve o takıma isabetli şut attırmadan bir lig maçını kazanmak çok çok önemli. Ben Kocaelispor'daki camiada bu sene sanki bir sabır, bir dengeli davranış şekli görüyorum. Hem tribünlerde hem yönetimde, teknik direktör ve oyuncularda. Yani bu sene böyle çok çıtayı yükseğe koymadan işimize bakalım. Basamakları tek tek çıkaralım ve maçları oynayacağımız maça göre düşünelim. Rakibe göre düşünelim stratejisi güdüyorlar. Onu net şekilde görüyoruz ki aynı Kocaeli takımında 4 maçtır gol yemediğini buradan net şekilde ligin en az gol yiyen takımı Erzurumspor ama Kocaeli'nin yediği gol sayısı da 7. Yani Erzurumspor 6 gol yemiş, Kocaelispor da 7 gol yemiş. Yani arada çok büyük fark yok. Tabii şut oranlarında, isabetli şut, topa sahip olmada, kornerlerde falan. Yani biz Futbolda genelde biz ikimiz seninle konuşurken maçın skorlarını istatistiğe bağlamayız. Ama o bize bir sanki tüyo diyelim hadi. Tüyo veriyor, ışık veriyor diyelim. Öyle bir başarılı oyunu oldu Kocaelispor'un. Her ne kadar maçı penaltıdan kazansa da tabii zirvenin sahibi oldu. Farkı açtı. Bu Ankaragücü maçı yarı final niteliğinde. Yani bir Ankaragücü deplasmanını kazanmak demek şampiyonluk coşkusunu da kazanmak demek. Çünkü bu tür deplasmanları oynayacaksın. Bu ders niteliğinde bir maç. Ankaragücü deplasmanı. Yani ligde oynayacağın Malatya maçı hariç bütün deplasmanlar zorlu. Ankaragücü de en zorlusu. Çünkü seyirci bütünlüğünü biliyoruz orada. Kocaeli Spor maçları her zaman Ankaragücü Kocaeli maçları zorlu geçmiştir. İşte bu stratejiyle burada kazanılacak 3 puanla farklı bir Kocaelispor görebiliriz. Tabii teknik direktör 10 kişilik, 9 kişilik sabit bir ekip yakaladı. 1-2 kişi değişiyor bakıyoruz kadrodan sakatlık ve cezalılar olmadığı müddetçe. Öbür taraftan tabii Oğulcan'a böyle bir son yılların formsuz oyuncusu Oğulcan'ı da yavaş yavaş lige ısıtma, yani o teknik direktör oyuncuları geliştiriyor. Bizim istediğimiz teknik direktör yapısı da bu zaten. Oyuncular geliştikçe de takım skorları rahat rahat almaya başlıyor. Taraftar işin içinde. Yani taraftarın beklentisi tabii ki şampiyonluk ama biraz evvel söylediğim o sabırlı davranış şeklini devam ettirirlerse Kocaeli Spor takımında çok iş var. Yani bir oyununun olduğunu net şekilde görüyoruz ve lig orta sahası yaptı. Yani Pedrinho, Tarkan ve Cihat'tan oluşan oyunun iki yönünü oynayan, hem teknik yönünü hem mücadele yönünü oynayan böyle bir üçlü orta sahayla lig gerçeğiyle artık oynuyor. Yani böyle ben çıkarım, ben ya şimdi ben futbolda benim anlamadığım bir şey var. Ben bütün yorumcuları vaktim oldukça dinliyorum. Yani büyük takımlarımız var ligde veya aşağıda bütçeli takımlar var. Yani her maçı kazanmak mecburiyeti var sanki bu takımların. Ya karşında da oynayan bir ekip var. Maliyeti ne olursa olsun. Sen bir rakibe karşı oynuyorsun. Rakibin o günkü günlük performansı, tepkisi nedir, ne değildir sen nereden bileceksin? İlla yani o güçlü takım kazanacak. Başka bir skora tahammülü yok. Yani futbolda bu aklı mutlaka çıkartmamız lazım. Kocaelispor'da ona uygun davranıyor.
Disiplinli bir takım oluştu. Oyun disiplinine uyan. Tabii Mendes gibi önemli bir oyuncusu var forvette. Barış ilk 11'e girdi. O da katkı vermeye çalışıyor ki daha önemli katkılar verecek. Tabii kaleci Gökhan'dan söz etmeden geçmeyelim. Neden söylüyorum? Gene çok kritik bir kurtarışı var. Hocam bu tür yani kurtarış da değil. Kalecinin kurtarışı yok da bir açı kapatması var. Bir pozisyonda açı kapatması var. O açıyı kapatınca rakip oyuncu topa doğru vuruşu yapamadı. Zaten isabet tuttursaydı, isabetli bir şut atsaydı onu da kaleci paradını almıştı ve kurtaracak pozisyondaydı. İşte Gökhan da bu güveni verince Kocaelispor'da böyle başarılı bir takım ortaya çıktı. Tabii penaltı pozisyonu var. Yani biraz da hakemi eleştirmek istiyorum. Ya 7 dakika penaltıyı inceledi. Ya bu futbolun ruhuna aykırı. Bir pozisyon baktığın zaman bir açı, iki açı, yani bir dakika, 2 dakika. Hadi elin alışsın 3 dakika. Abi 7 dakika. Sonra onları uzatmaya dahil ediyor musun, etmiyor musun? Hadi ediyorsun. Yani şimdi sen o 7 dakikayı uzatmaya dahil ediyorsun ama o yaptığın uzatma hangi takıma yarıyor? Bunu neden söylüyorum? Sen uzatmada mağlup takım 90 artı 7 diyorsun oraya veya 90 artı 10 diyorsun ama o 10 dakika oyuncuların gücünün bittiği dönemde oynanıyor. Sen oyuncular diriyken oyunu durduruyorsun. Avantajı olan takımı dinlendiriyorsun. Ya bu kararları çabuk vermek lazım. Her iki takım açısından söylüyorum bunu. İşte bu kararları da vermeyince soğuyan oyunda tekrar hareketlenme geliyor. İşte son bölümde de beraberliği veya galibiyeti kurtarmak için hamle yapmaya çalışıyorsun. Ama uzatmada da
Araya gireceğim. Ben sözünü tamamlamak açısından söylüyorum.
estağfurullah.
Böyle 7 dakika falan, 6-7 dakika pozisyonu incelediğin zaman o pozisyona karşı reaksiyon, maçın gerginliği, taraftarın hakemlere olan inançsızlığı,
Bravo, bravo. Çok güzel yakaladın. Çok güzel, çok doğru. Katılıyorum söylediklerine. Tamamen öyle. O hakem de ipin ucunu kaçırmış oluyor. <coughs> Hakeme tribünlerden güvensizlik, teknik heyetten, sahanın içinde oynayan oyuncudan maçı takip eden gözlemci güvensizlik duyuyor. Basın mensupları güvensizlik duyuyor. Televizyon karşısında seyredenler bu ne biçim hakem diyor sonuçta.
Evet.
Yani böyle bir eksi tarafı oluyor. Tabii golü daha erken de bulabilirdi Kocaelispor takımı ama fırsatlardan yararlanamadı. Bunun da nedeni bazı pas tercihlerinde yapılan hatalar. İşte golü ben atayım, golü ben atayım duygusu da zaman zaman takımlara zarar veriyor. Tabii burada Marcao gibi önemli bir oyuncunun da henüz sahalara dönmüş olmaması Kocaeli açısından önemli. O da sahaya dönünce skor bulabilecek bir Kocaeli takımı eğer bu istikrarını, bu disiplinini devam ettirebilirse 3-5 haftaya kadar farkı da açar gözüküyor. Ümraniye takımı tabii Cihan'ın yıldızlaştığı bir maç. 2-3 tane net kurtarışı var. Kaleye isabetli şut atmadan Tuncay Şanlı gibi bir teknik direktörün takımı maçı bitiriyorsa mutlaka oyuncular ve teknik heyet bunun nedenlerini maçtan sonra iyi analiz etmeliler. Bence en büyük hatayı bir puanı oynamakta yaptı. Yani bir puanı alayım buradan kendimi sıyırayım, en azından üstteki rakibime yenilmemiş olurum hissiyle oynadığı karşılaşmada işte bir yerde o oyun yapısıyla oynarsan bir hata yapıyorsun. İşte o yaptığın hatayla da maçı kaybediyorsun. Kocaelispor hak ederek kazandı.
Evet, Kocaelispor'u tebrik ediyoruz. Ümraniyespor'a da bundan sonraki karşılaşmalarda başarılar dileyelim. Ve hocam Bandırmaspor Karagümrük maçına doğru bir uzanalım istersen.
Evet.
Notlarını aldıysan. 33. dakikada gelen golle Faruk Can Genç'in attığı golle Bandırmaspor'un Karagümrük'ü 1-0 yendiği bir karşılaşma izledik. Karagümrük son haftalarda fena gitmiyordu ve benim anladığım kadarıyla Bandırma deplasmanında da hani hoca 0-0 olursa çok da itiraz etmeyecekmiş gibi bir şeyle, mantıkla sahaya çıkmış. Çünkü hani Bandırma'ya yaklaştırmayayım diye düşündü herhalde kendisine bir anlamda. Kazanırsam kazanayım ama en kötü yana yaklaştırmayayım diye düşündü ama işler düşündüğü gibi gitmedi. Ben her zamanki Karagümrük'ü izleyemedim açıkçası.
Doğru.
Bandırmaspor'da kendi sahasında kritik bir 3 puanı tek golle almayı başardı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz karşılaşmayı?
Hocam Bandırma deplasmanı zaten ligin en zorlu 2-3 deplasmanından biri. Yani Bandırma'ya öyle gideceksin. Ben elimi kolumu sallaya sallaya, psikolojik bir sorunu yoksa oyuncuların, yani bir huzursuzlukları yoksa, maça konsantreyseler çok zor. Yani beraberliğe dediğin gibi Şenol Hoca'ya deseler ki hiç Bandırma'ya gitmeyin, maç berabere bitsin, evinizde oturun desen tamam abi der. Yani 0-0 beraberlik bana yeter diyebilirdi ki o oyun yapısına uygun bir kadro ve oyun anlayışıyla maça çıkmıştı. Onu net şekilde gördük ama benim bu Bandırmaspor Karagümrük maçında kafama takılan iki şey oldu.
Bir seyirci azlığı. Yani nerede bu Bandırma taraftarı? Acaba yani ceza mı var onu bilmiyorum. Seyreden arkadaşlar bize bilgi versinler veya biletlerin yüksek fiyat olmasından mı veya takıma mı güvenmiyorlar? Ama baktığımız zaman Bandırma takımı ligde bugün 15 puanla lig dördüncüsü. Süper Lig aşamasına bir puan geride. Yani Erzurum'la Kocaeli'yi 1-2 yazdığımız zaman Bandırma takımı Erzurum'dan 2 puan geride. 1 puan geride. Kocaeli'den 4 puan geride. Yani bir maçlık, iki maçlık bir fark var arada. Taraftarın neden tribünlerden kaçtığını yani mutlaka ben kendi şahsım adına öğrenmek isterim. Çünkü Bandırma Spor taraftarıyla güzel. Yani önceki yıllarda taraftarının ne kadar coşkulu, istekli, oyunun içine girdiğini çok iyi biliyoruz ama ben sosyal medyada okuduğum bir olay var. Şimdi aklıma geldi. Bandırma taraftarı stat stat diye bağırıyor hocam. Yani yıllardır yeni bir stada ihtiyacı olan, yeni bir stat isteyen bir topluluk Bandırma taraftarı. Belki de ondan kaynaklanan bir tepki de olabilir diye düşünüyorum ben ama bizi aydınlatırlarsa sevinirim. İkinci dikkatimi çeken nokta Marco Paixão'nun kaçırdığı goller. Ya inanılır gibi değil. Marco gibi adam iki tane gol kaçırdı. Yani hani leblebi gibi gol atıyor diye dediğimiz adam maçı koparacak pozisyonlarda golü kaydedemedi. Kötü oynamadı yalnız. Yani orada Marco'nun varlığı yetiyor hocam. Yani 39 yaşında bir adam. Hızı yok tabii, görüyoruz. Driplingi de çok iyi seviyede değil ama oradaki bir varlık var ya, ya rakibi tedirgin ediyor. O rakip takımın stoperleri ya diyor bu Marco'ya top gelirse diyor başımız ağrır. Ve markajı da sıkılaştırıyorlar. Ama Marco girdiği pozisyonlarda başarılı olamayınca beni şaşırttı açıkçası. Bence bu maç bu hafta oynanan maçlar içinde haftanın maçı olarak seçtim ben hocam. Gerçekten maçlara baktığımız zaman Bandırma Spor Karagümrük maçı çok şey vaat eden bir maçtı. Çok bol gol olmadı ama çok sıkı ikili mücadeleler, <laughs> zevkli, çekişmeli oyun oynandı. Kanat atakları, atılan şutlar, Yardımlaşmalı oyun, yani futbol adına, mücadele adına ne varsa sahanın içinde gördük ve bir frikik pozisyonda pozisyonu değerlendiren Faruk maçın skorunu ilan etti. Ön alan presini de iyi yaptığını gördüm ben Bandırma'nın bu maçta. Yani Mustafa Hoca değişik bir şeyler deniyor, görüyoruz. Mulumba, yani çok beğendiğimiz Mulumba bundan 200 sene evvel bir ara bir düşüş içerisine girmişti. Ama son dönemde Mehmet'i yanına alarak orada böyle bir orta saha duvarı yarattı ve rakip ataklarını net şekilde karşılama şansına sahip oldu. Tabii İbrahim'i beğendim ben. İbrahim kanat oynadı. Sağ kanatta oynayan İbrahim'i, onun nerede oynadığına baktım. 23 yaşında İstanbulspor altyapısından gelen bir oyuncu. Geçen yıl Erbaa'da 12 gol atmış. Yani oynadığı oyunu, yani Mustafa Hoca'yı da tebrik etmek lazım. Alt liglerden gelip böyle zorlu bir ligde böyle bir oyuncuya forma şansı vermesi ve İbrahim'in de bu şansı iyi kullanması beni sevindirdi. Ben genç oyuncuların oynamasından çok hoşlanıyorum hocam. Ya futbolumuz yeni yeni oyuncular kazansın. Ve bu işi de yapacak tek merci teknik direktörler. <laughs> Tabii çok konuşulan Karagümrük'ün attığı bir gol var. Yani o iptal edilen golde Wesley formasından çekiyor rakibi. Formasından çekince de hakem pozisyonu gördü VAR'ın yardımıyla ve golü iptal etti. Bence orada hakem haklıydı. Bana göre haklıydı. Tabii stoper mevkiinde Mexes'in yokluğunda Sergen ve Atınç'ın iki uzun boylu mücadele gücü yüksek oyuncunun cansiperhane oyunları da rakip forvetleri, ki rakip forvette de bu ligin en önemli iki oyuncusu Z ve Wesley var ve onlara zaman zaman tabii hocam bir de iyi hücum yapma diye bir olay var. Senin savunman ne kadar iyi olursa olsun rakibin de bazen iyi hücumlar yapabildiğini, onun da tedbirinin alınmadığını görüyoruz. Ama Sergen'le Atınç gerçekten çok iyi mücadele ettiler. Bandırma burada ne mesajı verdi? Zirve yarışında ben de varım. Yani bu mesajı ne şekilde verdi? Bence son haftaların en değerli 3 puanını aldı. Karagümrük takımı, biraz evvel sen çok güzel bir tabir kullandın. Yani bir puana razı oyun işte bir hatayla bertaraf oluyor. Savunmada müthiş hatalar yaptığını gördük. Oyunu kuramadığını gördük ve Z ile Wesley'e de yardım Orta saha yardımı gelmedi. İşte orada bir kalabalık yaratamayınca da sen de pozisyona girmekte zorlanıyorsun. Son olarak da Z çok önemli bir oyuncu ama sürekli hakemle oynaması hem oyunu kendini oyundan düşürüyor hem de oyununu çirkinleştiriyor. Hakem onu idare etti. Yoksa böyle biraz ona kızabilecek, yaptıklarına tahammül etmeyecek bir hakem onu oyundan atabilirdi. Bandırma güzel, güzel oyununun karşılığını aldı.
Hocam yine seni tamamlamak için söylüyorum. Bu Bandırma şeyde Karagümrük'te Camacho diye bir oyuncu var.
Evet.
Oynadığı zaman oynuyor. Yani istikrarsız. Yani bu hafta biraz saklambaç oynadı bu hafta biraz.
Evet. Bu akşam, evet, bu hafta istirahatteydi demek ki. Bandırma'ya gelmemiş. Onu gemide bırakmışlar herhalde. Gerçi ama Camacho bu ligin en önemli oyuncularından biri. Katılıyorum sana. Çok önemli bir nokta o. Tabii Paoletti diye yani zengin bir kadro var. Bizim burada şaşırdığımız, tabii ona Bandırma takımı da müsaade etmedi ama Karagümrük'ün bu hafta bay geçti diyelim. Karagümrük oyuncuları biz bu hafta bay haftasındayız. Biz kusura bakmayın, önümüzdeki maçlara bakacağız dediler. Klasik söyler ya futbolcular. <laughs> Onlar kimle oynuyor bu hafta?
Evet. Evet, aynen öyle dediler.
Onlar kimle oynuyor?
Evet.
Bu hafta mesela onlar için bir şans var. Adana ile oynuyorlar ki Adana çok kötü gidiyor.
Evet. Bandırma'da Sakarya ile oynayacakmış.
Of, bomba. Maça bak. Ya o da pazar 11.30'da galiba. 13.30'da galiba.
Evet, öyle gözüküyor. Pazar sabah.
Kahvaltı sonrası hocam, kahvaltı sonrası tam seyredilecek maç. Bandırma taraftarı doldurun tribünleri kardeşim. Maç zevkli olsun ya. Sakarya'da iyi takım, güzel takım. Çekişmeli olur o maç.
Evet, güzel. Evet, biz de kahvaltıdan sonra güzel bir şey yapabiliriz. Futbol izleyebiliriz.
Ziyafeti. Evet.
Güzel bir maç olur.